Selam, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir çalışmayla karşınıza geliyoruz. Bu sevimli, mi sevimli, koca kafalı e, bebek kuzumuzu öreceğiz. Yapımı oldukça kolay. Tüm parçalarını çektim. Sırayla hepsi yayında olacak. E, kullanacağınız malzemelerinizi de söylemek istiyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. E, iki yumak yani iki yüz gram kadar e, beyaz iplik, kadife. İstediğiniz marka kullanabilirsiniz. E, yüzü ve kulakları için yaklaşık otuz otuz beş gram kadar bir koton iplik ten rengi. Çok az bir miktar arta kalan iplerinizden de olabilir. Böyle gül için bir pembe. Elinizde varsa bir parça bir kurdale, on iki ya da on dört numara kilitli göz, birazcık siyah iplik. Ben çok azıcık da allık kullandım. Bunu kullanmanız şart değil. Şöyle oldukça sevimli bir bebek öreceğiz. Yaklaşık kırk santim, kırk kırk iki santim civarında, oldukça büyük. E, şapkası çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Orada saçlarını da çıkartalım. En yakın zamanda videolar gelmeye başlayacak. Umarım beğendiğiniz ve zevkle ördüğünüz bir çalışma olur. Şimdiden kolay gelsin.